Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şimdi bugün derken ben bu videodan önce yaptığım videoda bu videodan önce yaptığım videoda size bir tane uygulama göstermiştim. Şimdi Repin nasıl orada Robux kazanacağınızı hemen bu kanalımdan gidip o videoyu da izleyebilirsiniz. Uygulamanın ismi zaten Repin'di. Repin. Tamam. Şimdi ise uygulamaya girdiğimizde tekrardan şimdi ise nasıl Robux kazanacağımı göstereceğim. Gereken elmasları biriktirdim. Şimdi ise kendim için ben bunu tekrarlayacağım. Tamam mı arkadaşlar? Ve bu sayede ben Robux kazanacağım. Şimdi ise gidip hemen o, kanalımdan o, uygulamadan nasıl Robux'u kazanmak için elmas ve madeni para biriktireceğinizi de gö gösterdim. Gidip hemen kanalımdan izleyebilirsiniz izlemeyenler için. Şu an Mobizen'le gösterdiğim yere tıklıyoruz. Oradaki Robux fotoğrafına yeşil. Tamam, tıkladım ben bir kere. Öncelikle gittim oradaki bütün madeni paralarımı şuradan elmasa çevirdim. Sonra ise gittim aşağıdaki elmas fotoğrafını görüyorsunuz. Önündeki yere tıkladım yeşil. Tamam, ona tıkladığımda bu oldu. Böyle bir şey. Görüyorsunuz. Elmaslarım on bin on sekiz tane elmasım var. Madeni param da zaten bir milyon tane. Şimdi ise buradan ben de yeterli. Yani şu anda bin Robux basabilirim hesabıma. Hesabıma bildiğin şu anda bin Robux basabilirim. Ya da ki elmaslarımı biriktirip beş bin tane daha on beş bin tane bir, on beş bin tane elmasa da şurada iki bin tane Robux alabilirim bildiğin. Bildiğin hesabımı. Ama ondan önce her şeyi doğrulamak için şunu sileceğim. Tekrardan hesabımın ismini buraya yazacağım. Ne olur ne olmaz diye. Ne olur ne olmaz diye yazacağım. Ve şuna tıklayacağım. Şimdi şuradaki elmas fotoğrafına. Üzerinde de bin tane Robux verir. Ama şuna tıklayamıyorum. Ama altındaki iki bin tane Robux almak için tıkladığımda olmuyor. Diyor ki elmasların yetersiz kardeş diyor. Ondan sonra üstündeki bin tane on bin tane elması görüyorsunuz ve oradan bin tane Robux alabilirim şu anda. Redim şu anda gördüğünüz gibi şurada da Redim yazılmış. Tıkladım. Aha.
Girl eating lava rock.
Reklam geldi arkadaşlar. Reklamı geçip geliyorum. Evet arkadaşlar. Şu anda diyor ki istiyor musun gerçekten de bunları almak? Aha. Şu anda ne oldu? Almadın mı?
Dur bir dakika. Aa dur. Bekleme süresi mi var? Bir dakika. Şu anda ben benim hiçbir tane hiçbir şekilde elmaslarım gitmedi. E, o zaman neden olmuyor kardeşim? Şimdi gidip kontrol etmek istiyorum. Ya nasıl yani be? O zaman sizinle bir kere daha oynayalım bu oyunu. Aha. O ne lan? Bir tıklayayım. Reklam geldi. Şu anda bir şeyi aktifleştirdik biz ama neyi aktifleştirdiğimizi hiç kendim de bilmiyorum. Şimdi ise oha, çok iyi bir şey aktifleştirmişiz. Şu anda ne kadar madeni para kazandığımız yirmi x oldu şu anda madeni paraları. Kazancıma bak. Alttaki madeni paraları görüyorsunuz. Şimdi zaten oradan alacağım ben. Kendimce Robux'ları. Bir tane Robux alacağım. Tamam mı? Robux reklam.
Tired of endless
Tamam, biz reklamları, reklamları atlattık. Yani size reklam izletmiyorum ben. Ama siz de bana bir tane beğeni butonu, yani bir, şu anda bir tane gidip aşağıdan beğeni butonuna bir tane yapıştırın işte. Neden yapıştırmıyorsunuz? Hemen bir tane beğeni çok mu görüyorsunuz bir kanalı? Ne olsun, on üç abonem var. Küçük ezik bir kanalım. Nasıl olsa Robux kazanıyorsunuz oğlum benim sayemde. Hadi hadi biraz birazcık ne beğeni verin, like atın, abone olun kardeşim. Gidin ben de o zaman tamam, size iyi bir şey söyleyeceğim. Abone olup like atmanıza gerek yok ama bunu gerçekten beğeneceksiniz söyleyeceğimi. Benim bir tane kanalım var zaten bilirsiniz. Ruby ismi. Ruby. Gidip oraya Roblox hesabınızın ismini söyleyin. Gidip orada Roblox hesabınızın ismini yorumlara yazın. Orada yorumlar çalışıyor tabii ki. Bu, bu kanal gibi değil. Ve ben de size hem hes Roblox hesabınızı videoya çıkarayım hem de Robux vereyim size. Benden de bir tane destek alırsınız hem. Nasıl fikir abi? Çok güzel değil mi? Oo. İki dakika geliyorum. Tamam arkadaşlar, tamam mı? Şu anda yapıyoruz. Ama size bir şey söyleyeceğim. Ben gittim. Bütün elmaslarımı Robux'a çevirdim. Bakın elmaslarım şu anda iki yüz altmış tane kaldı. iki yüz altmış tane elmasım kaldı değil mi? Lan nereden gidiyorduk he? Buradan gittim bin tane Robux bastım hesabıma. Şu anda elmasım neredeyse hiç kalmadı. Olsun ama yine de kazandık yani bir şeyler değil mi? Gittim baktım Roblox hesabıma. Bir Robux'u veririm yani. Hiç de kötü bir şey yok burada. Kardeşim hadi gidin Robux'ları basın hesabınıza kardeşim. bin tane Robux isteyenler burada. Bu Robux'ları isterseniz iki bin tane basın kardeşim. Uygulama size sonsuz Robux verebilir. Ben bana şu anda uygulama bin tane Robux verdi hesabıma. Aynen kardeşim. bin tane Robux için yapmanız gerekenler zaten biliniyor. Biliyorsunuz zaten değil mi? Oha, iki yüz on bir tane Robux. Tane yuh. Tamam, bir reklamdan sonra görüşeceğiz. Tamam, ben reklam izleyip geldim. Şu anda dört yüz yetmiş bir tane elmas var şu anda benim bu hesapta. Kardeşim isteyen gitsin. bin tane Robux bassın hesabına. İsterseniz e, tamam, uygulamayı indirmek için biliyorsunuz her uygulama için depolama alanı lazım değil mi? Sizin telefonunuzda şu anda depolama alanı olmayabilir. O yüzden de Robux'a kavuşmayabilirsiniz değil mi? Ama ben size bir güzellik yapayım. Sizde depolama alanı hiç dolmasın. Depolama alanı kalsın. Sizde başka bir uygulama, uygulama için kalsın. Telefonunuzdaki depolama alanı. Depolama alanı. Tamam, depolama alanı kalsın dersiniz. Gidin benim Ruby isminde o kanalımın o kanalımın o kanalımın e, e, videosuna bir tane yorum yazın. O yorumda şunu şöyle bir yorum olsun o da. Benim isteyeceğim yorum şöyle. Siz gideceksiniz. Oraya hesabınızın ismini yazacaksınız. Sadece ismini yazın. Şifre istemiyorum kardeşim. Şif şifreyi hiçbir hiçbir şekilde hiç kimseye vermeyin. Çalarlar ha hesabınızı. Roblox hesabınızı. Aman dikkat. Tamam mı? Gidin oradaki kanalıma yazın. Hesabınızın ismini. Robux'ları alın. Harcayın kardeşim. Tabii ki de ki yazdığınız gibi ben ben onu e, videoya çıkaracağım yorumunuzu. Hesabınızın ismini de. Ama böyle bir şey var ki hemen gelmiyor o Robux'lar sizin hesaba. O Robux'lar için o Robux'lar için biraz beklemeniz lazım. Çünkü ben de burada madeni para, çünkü ben de burada elmasları biriktirmem lazım. Bu için de madeni para falan biriktirmem lazım. Biriktirdiğim gibi geleceğim. Hemen size vereceğim Robux'larınızı, tamam mı? Hadi gidin yapıştırın bütün yorumları oraya. Orada yorum yazmak oluyor. Şimdi ben reklam izleyip geliyorum. Tamam mı arkadaşlar? İsterseniz de depolama alanınızı hiç doldurmadan benden Robux hediyesi alın.
Hem ben sizin sizin yorumunuzu Roblox hesabınızı video çıkarmış olurum. Hem de benden güzel bir destek almış olursunuz. Roblox'ta güzel bir destek almış olursunuz hem benden. Hem sizinle arkadaşlığımız bile olur Roblox'ta. Baya, basbayağı arkadaş falan oluruz. Robux falan kazanırsınız siz de.
Become a crypto.
Yakında arkadaşlar yeni bir kanal daha açmayı düşünüyorum. Kanalımın ismi Ruby isminde kanalım varsa Bit Bitcoin isminde de bir tane kanalımın olması şarttır abi. Ama tabii ki izin verirler mi Bitcoin isminde bir kanal? O yüzden zor yaparım öyle şey. on dakikalık bir video oldu ama ben sizin için biraz daha uzun yapmaya çalışıyorum. Tabii on altı dakikadan o tarafa olmayacak video. Hiç on altı dakika falan olmayacak. on beş dakika zor olur. Kardeşim hadi Robux'lar hesabınıza alın. Ne problem var burada? Ne problem var? Robux isterseniz ise hesabınızı ben sizin için Robux da alırım. Her şey alırım kardeşim ben sizin için. Sizin için her bir şey alırım ben. Robux isterseniz alırım. Neden almayayım? Çünkü siz benim abonemsiniz. Siz beni izliyorsunuz. Görüntüleme kazandırıyorsunuz. Ben de size böyle bir Robux hediyesi yaparım ya. Neden olmasın? Size bu videoda kanıtladım zaten Robux kazanmayı. Bu, bu uygulamayla nasıl Robux kazanılıyorsa, nasıl Robux kazanılıyorsa isterseniz size de gidin kendiniz emek verip kazanabilirsiniz. Bu uygulamayı Robux istemiyorsanız size emek vermek, ben buradayım kardeşim. Robux'larınızı sizin için alırım ben. Tamam mı? Bakın. Milyon tane Robux var orada. Hatta size bu Robux'ları aldığımı kanıtlamak için Mobizen'le gösterdiğim yere bakın. Orada yazmış ki, ki iki bin yirmi beşte C B iki yüz kırk yedinin hesabına bin Robux geldi yazıyor. Şunda Mobizen'le gösterdiğim yerde. İngilizcesi iyi olanlar bunu bilir. Neyse, bir uzun videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. İstersen hemen ben de sizin için, abone olanlar için buradan Robux alırım hesaplarına. Ücretsiz alıyorum kardeşim size Robux'u. Hadi bay bay.